Uzak diyarlarda, Düşler Ülkesi isimli bir krallık hüküm sürüyordu. Bu büyüleyici krallığın en değerli hazinesi, sevgili Prenses Elaris'ti. Elaris'in güzelliği görenleri şaşkına çevirecek kadardı ama adeta görünmez bir lanetten dolayı hiçbir fiziksel sorunu olmamasına rağmen yürüyemiyordu. Kral, kızının bu esrarengiz halinden derin bir üzüntü duyuyordu. Sarayda görev yapan bir bakıcı, aslında karanlık güçlere başvurmuş bir cadıydı. Elaris'in doğuştan gelen güzelliği, cadının öfkesini tetiklemiş ve kızın güzelliğini kıskanan cadı her gece, prensesin odasına gizlice girerek büyülü bir koku koklatıp yürümesini engelliyordu. Çaresiz kalan kral, ülke genelinde büyük bir duyuru yaptı.
Eğer prensesimizi yeniden yürütebilecek, cesur ve bilgili bir genç ya da büyücü bulunursa, kızımı onunla evlendirip onu prens yapacağım. Bu sorunu çözmeye gelip bir hafta içinde çare bulamayanlar uzak diyarlarda bir zindana sürgün edileceklerdir.
Ülkenin dört bir yanından gençler, başka ülkelerden prensler ve bilge büyücüler krallığa akın etti. Fakat prensesin yanında görev yapan cadı, gelenlerin gözlerine büyü yaparak onların gerçeği görmelerini engelliyordu. Böylece arayışa çıkanlar yanlış yolları takip ediyor ve bir haftanın sonunda kendilerini zindanlarda buluyorlardı. Günlerden bir gün, yoksul ama yüreği umut dolu Ali adında bir genç, kralın ilanını duydu. Ali, prensesi yürütmek için cesaretini toplayarak krallığa doğru yola çıktı. Yolda yemyeşil ormanlardan geçerken yaralı, beyaz bir kurtla karşılaştı. Ali, kurdun yaralarına şifalı bitkiler sürdü, su ve yemek verip ona ilgi gösterdi. Kurt, iyileşmeye başlayınca adeta bir bilgelik ışığı taşıyor gibi parlamaya başlamıştı. Kurt Ali'ye baktı ve sakin bir ses tonuyla konuştu.
Ey genç dost, dikkat et. Prensesin yanında görev yapan bakıcı aslında bir cadıdır. O herkesin gerçeği görmesini engellemek için gözlerine büyü yapar. Sana vereceğim bu şifalı su, onun büyüsüne karşı koruma sağlar. Cadıyla karşılaşmadan önce bu sudan birkaç damla gözlerine damlat, böylece gerçeği göreceksin.
Ali, kurdun sözlerini yüreğine kazıdı ve şişeyi dikkatlice sakladı. Krallığa vardığında Ali, sarayın görkemli avlusunda kurdun verdiği sudan gözlerine damlattı ve Elaris'in yanında görev yapan cadının sinsi bakışlarını fark etti. Cadı o gece de prensesin odasına girdi ve elindeki şişeden yayılan kokuyu prensese koklattı. Ali cadıyı takip etti ve her şeyi gördü. Cadının niyetini anladı, bu koku prensesin ruhunu zayıflatmak için kullanılmaktaydı. Gece yarısı, sarayın sessizliğinde Ali, gizlice prensesin odasına girdi ve prensesi gördü. Kibarca elini uzatarak,
Prensesim, senin için geldim. Bu esaretin zincirlerini kıracağız.
Elaris, Ali'nin sıcak ve cesur sesinde teselli buldu.
Ali prensesi kucağına aldı ve sessizce saraydan kaçmaya başladılar. Prensesin kaybolduğu haberi kısa sürede yayıldı. Kral, kızının eksikliğini fark edince öfkeyle ülkenin dört bir yanında prenses ve genci arattı. Bulanlara para ödülü vereceğini söyledi. Günler geçtikçe Elaris'in üzerindeki lanetin etkisi azalmaya başladı. Prenses, yavaş yavaş kendi ayakları üzerinde durmaya başladı. Bu mucize, Ali'ye ve prensese umut ışığı oldu, cadının kötü büyüsünün etkileri kırılmaya başlamıştı. Sonunda, Ali saraya giderek kral ile yüzleşti. Kral, kızının iyileştiğini görünce, Ali'ye güvenmeye başladı. Ali, yanında taşıdığı o sihirli sudan birkaç damlayı kralın gözlerine damlattı. O anda, kralın gözleri büyünün perdesini araladı. Elaris'in yanında görev yapan gizemli cadının gerçek yüzü ortaya çıktı. Cadının sinsi hileleri, sihirli suyun etkisiyle açığa vurulmuş, tüm krallık gerçeği görmeye başlamıştı. Kral çok öfkelendi ve cadıyı derhal yakalattırdı. Onu, uzak diyarlarda ıssız bir adada karanlık bir zindana kapattı. Kral, Ali'nin gösterdiği fedakarlık ve sevgiyi takdir ederek, kızını ve krallığın geleceğini ona emanet etti. Böylece Elaris ile Ali, büyük bir sevgiyle evlenip ömür boyu mutlu yaşadılar.